Türkiye'nin ilçeleri serimize Çorum'la devam ediyoruz. Ee, Çorum da yine büyükşehir statüsünde olmayan illerimizin içerisinde bulunuyor. Buranın merkez ilçesi, yani Çorum il merkezi konumundaki merkez ilçenin nüfusu burada iki yüz doksan dört bin civarında. Sungurlu ilçesi ikinci büyük ilçe konumunda, yani nüfus açısından ikinci büyük ilçe, kırk dokuz bin nüfusu bulunuyor. Osmancık ilçesinin yine kırk üç bin nüfusu bulunuyor. Güneyindeki Alaca ilçesinin otuz bin, e, İskilip ilçesinin ise yirmi dokuz bin nüfusu bulunuyor. E, bunun dışında Boğazkale, e, Ortaköy, Mecitözü, Uğurludağ, Bayat, Kargı, Oğuzlar, Dodurga, Laçin gibi ilçeleri de bulunuyor. Çorum'da nüfusu en az olan ilçe güneyindeki Boğazkale ilçesi. Boğazkale'nin dört binden biraz fazla nüfusu bulunuyor.